Harfi bilemeyen kafasına yastık yer.
Harfi bilemeyen kafasına yastığı yer.
Evet arkadaşlar, sorsunlar bakalım.
İ harfiyle hayvan ismi.
İlayda, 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 İlayda.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İlayda.
Bitti, bitti. <laughs> Evet arkadaşlar.
Harfimiz R.
Ne?
Ee, hayvan.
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 Evet.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Dur bir saniye. Rakam, rakam, rakam,
Rakun, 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 rakun.
Ya oğlum bunu kafana yedirtin.
Evet arkadaşlar, şu an sıra onlarda, bakalım.
S harfiyle eşya. Bir, iki, üç, dört, beş.
Dur. Çabuk.
Vur, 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 vur. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi dur.
Bebek uyuyor. Sessiz olun, bebek uyuyor.
Yürü git.
F harfiyle bir eşya.
Ee, flüt.
Flüt, evet flüt.
Hayır, başka. Bir, iki, üç, dört,
Ee, ben ben flüt dedim.
Dört.
beş.
Ben de flüt. Ama aynı şey diyebiliriz. Takımız biz.
Hayır.
Takımız biz.
<laughs> Kapat. <laughs>
Olmaz ki ya.
Tamam yeter.
Şimdi sıra sizde.
Evet, şimdi onlarda sıra, çok korkuyorum.
Ver onları ver.
Ben yatak altına giriyorum.
Ha.
Bay bay.
Hayır olmaz.
K harfiyle eşya.
Eşya.
Ee, üç, iki,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Karabiber.
karabiber.
yedi,
Karabiber.
Karabiber.
bitti. Karabiber bir yemektir gerizekalılar.
Oğlum.
Yersiniz.
Arkadaşlar, intikam soğuk yenen bir yemektir ve şimdi yemeğimizi biz de çok sıcak yiyeceğiz. Aile hayvan.
Aile hayvan.
Bak, bir tane söyleyeceksiniz, hayır olmaz mı?
Ya.
Biz böyle yapmadık böyle ama. Hadi.
E,
Oğlum hadi hadi ne olur bir tane sen bunu söyle, sen de başka söyle. Hadi.
e, Arpakan yok.
Bir, iki, üç, dört.
Arı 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 arı.
Arkadaşlar şimdi, şimdi artık yarışmamız bitti. Kazanan bu kişi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gel gel.